Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Forte'yi inceleyeceğiz. Forte'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında on dört Haziran'da işlem görmeye başlamış, ardından da hızlı bir yükseliş kaydetmiş ve doksan yedi otuz beş seviyesine kadar çıkmayı başarmış. Yalnız buradan oluşan satışlarla birlikte fiyat yüzde otuzun üstüne bir geri çekilme kaydetmiş ve günlük kapanışı da altmış dört otuz beş seviyesinden yapmış. Şimdi Forte tarafında tabii ki de mağdurlar oluştu. Artık son zamanlardaki halka arzda bunu sıkça görüyoruz. Burada fiyatı tahtacı burada fiyatın yükseldiğine inandırıyor ve burada tahtaya alıcıları çekiyor. Alıcıları çekmesiyle birlikte satış yapılıyor ve tahtadan çekiliyor arkadaşlar. Burada da bir mal dağıtımı gerçekleşmiş oluyor. Bu mal dağıtımında da tabii ki burada alanlar büyük zararda oluyor. Ancak buradan alıp burada satanlar da güzel getiriler elde etmiş oluyor. Şimdi burada bildiği gibi tahtaya bakıldığında da hala satış emirleri göze çarpıyor ki bu da bize pazartesi günü bir e, taban daha olacağını söyleyebilir. Yani bu satış emirleri taban yazmanın bir anlamı yok. Ancak e, panik halinde yazılan bu tabanlar tabii ki de pardon yazılan emirler pazartesi günü de yeniden bir taban olma ihtimalini arttırıyor. Şimdi burada düşüşler nerelerde durabilir? Öncelikle arkadaşlar Forte bildiğiniz gibi çok iyi bir bilançosu olan bir şirket değil. E, ilk çeyrek bilançosuna bakıldığında on dört on beş milyonluk bir net karı var arkadaşlar. Bebek hisse diye tabir edebiliriz. Bebek hisse olarak düşünürseniz özellikle ikinci çeyrek bilançosunu görüp uzun vadede yatırım yapmak isterseniz bu düşüşleri takip edip kademeli alım gerçekleştirebilirsiniz. Bakın uzun vade alacaksanız eğer, yani uzun vade tutacağım, işte Forte'ye ben güveniyorum, e, bulunduğu sektörü iyi bir şirket, buradan çıkabilir, bu bebek hissedir, ben buna güvenirim der ve bir yıl ve üzerinde tutarsanız arkadaşlar burada düşüşleri takip etmeniz gerekiyor. Bu düşüşler nerede sonlanır peki? Onu da hemen şöyle Fibonacci yardımcı aracımızla, yani düzeltme hareketi olarak takip ettiğimiz aracımızla bakalım. Tabii ki bu farazi tahminler arkadaşlar. Şu an altmış dört otuz beş günlük kapanış, sıfır otuz sekizin altındayız. sıfır otuz sekizin altında kalmasıyla birlikte bir sonraki hedefi elli beş, devamında da kırk beş otuz dört seviyesi olacak. Bunun altı mümkün mü? Evet, bunun da altı mümkün. Şunu hemen kapatayım. Şimdi pazartesi günü bir tabanda olursa elli sekiz elli yedi seviyelerinde olmamız mümkün. Yine bu satış furyası devam ederse yine satış emirleri girilir. Tahtaya nefes aldırılmazsa bu satış furyası devam edebilir. Onun için özellikle yeni alım yapacak arkadaşlar, buradan alanlar için zaten üzgünüz. Yeni alım yapacak, dediğim gibi bir yıl ve üzerinde tutacaklar, bir bebek hisse olarak görecek arkadaşlar. Hisseyi izleme listelerine almaları ve özellikle takip etmeleri gerekiyor. İsteyen arkadaşlar da burada beni takip edip tepki yükselişine satmak isteyen arkadaşlar da yine izleme listesine almalı ve isterse taban bozulması sonrası alıp tepki yükselişlerinde satılabilir.
Ancak dediğim gibi uzun vadeli alacaksanız kesinlikle elli beş ve kırk beş seviyelerini takip etmeniz gerekiyor. Bu iki önemli destek noktasına doğru bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Bunun altı da mümkün. Eğer fiyat e, satış furyası devam etti, satış baskısı hala sürüyor, alıcı yok, satıcılar ve alıcılar dengelenmez. kırk beşin otuz dördün yani kırk beş otuz dördün altında kalırsa işte sıfır altı yüz on sekiz düzeltme seviyesi olan kırk beş otuz dördün altında kalırsa o zaman otuz bir kırk iki seviyesine kadar da gerileyebiliriz arkadaşlar. Yani burada tam bir net bir rakam söylemiyoruz çünkü burada on üç günlük yirmi bir gün hareketli ortalama olursa da olası bir düzeltme noktası nereden dönebileceğini teknik olarak size söylemeye çalışıyorum. Dediğim gibi pazartesi yine bir taban açması mümkün. Taban açarsa zaten elli sekiz elli yedi seviyelerinde olacağız. Onun devamında satış baskısı devam ederse kırk beş seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. Eğer burası da kırılırsa arkadaşlar ki buradan bir geri dönüş dönme, yani buradan bir tepki gelme ihtimali yüksek. Çünkü genelde böyle hareketlerde sıfır altı yüz on sekiz seviyesinden bir dönüş oluyor. Bu kırk dört de olabilir, kırk üç de olabilir. İlla ki kırk beşten dönecek diye bir kaydı yok. Bunun altına bir tuzak atıp tekrardan kuvvetli alımlarla hemen fiyatı geri yukarı çevirebiliyorlar. Burada Forte tarafında takip edilecek şey izleme listenize almanız arkadaşlar. Özellikle yeni alım yapacak, dediğim gibi bir bebek hisse olarak görüp uzun vade tutacak arkadaşlar kesinlikle izlenim listesini alıp pazartesi, salı, çarşamba günleri takip etmeli. Zaten burada eğer üç gün daha taban yaparsa arkadaşlar burada zaten fiyatın geleceği nokta kırk beş kırk dört seviyeler, yani sıfır altı yüz on sekiz seviyesine denk geliyor. Burada bir geri dönüş olabilir. İsteyen arkadaşlar buradan kademeli alım gerçekleştirebilir ve düşüşün devam etmesi durumunda da otuz bir otuz seviyelerinden yine ikinci kademesini alım yapabilir. Ama bu dediğim gibi yine söylüyorum, yine diyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Uzun vadeci tutacak arkadaşlar için. Yok ben takip ederim, tepkide satarım diyorsanız da pazartesi, salı, çarşamba önemli olacak. Yani o üç gün, üç gün boyunca burada fiyat hareketi izlemeniz gerekiyor. İlk taban bozulmasıyla birlikte isterseniz risk alıp alabilirsiniz ama tepki yükselişlerini satmak kaydıyla burada Forte tarafı bu şekilde aslında arkadaşlar. Dediğim gibi ilk çeyrek bilançosu çok iyi değil, bir on beş milyonluk net kar var. Düşük öz kaynaklı, düşük öz sermayeli bir şirket e, büyüme kaydedebilir mi? Evet, güzel fiyatlara da belki çıkabilir. Ancak ikinci çeyrek bilançosunu önemli takip edip izlemeniz gerekiyor ve şirketin yatırımları var mı? Ne yönde e, gelişim gösteriyor, büyüme kaydedemiyor. Bunları da takip etmeniz gerekiyor. Forte bu şekilde arkadaşlar.
Güzel bir halka arz olmuş. Burada güzel bir getiri sağlamış. Ardından sert bir şekilde düşmüş. Düşüş devam edebilir. Dediğim gibi tahtada hala satış emirleri var ki bu da tahtayı negatif yönde etkiliyor. Pazartesi, salı, çarşamba bu üç gün önemli olacak. Uzun vadeli daha önce anlattığım gibi almak isteyenler izleme listesini alıp Forte tarafında kademeli şekilde alım yapılabilir. Beni takip edip burada tepki yükselişine satmak isteyen arkadaşlar da yine izleme listesine pazartesi, salı, çarşamba günlerini takip edip tavanın bozulmasıyla birlikte alım yapması durumda tepki yükselişine satış yapabilir arkadaşlar. Uzun vadede de doksan altıya çıkarsa yine buralarda, yani en son yaptığı zirve pardon doksan yedi otuz beş seviyesinin üstüne çıkarsa da arkadaşlar yeni zirve mümkün olacaktır ki burada eğer düzeltme bu seviyelerden biterse hemen onu da söyleyeyim. Farz edelim düzeltme kırk dokuz seviyesinden bitti arkadaşlar. Bunu da farazi söylüyorum. doksan yedi hatta kırk beş yapayım. Şöyle biraz aşağı ne edelim? altı yüz on sekizi burada dikkate alalım. Oradan döndüğünü farz edersek, farz edelim kırk beş seviyesinden döndü. Uzun vadede de Forte'de doksan yedi üstünde kalması durumunda yüz seksen bir seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Ondan önce de yüz yirmi dokuz seviyesi var. Tabi bu dediğim, bunu farazi söylüyorum. Olası bir ilerleme hareketi bu, yine Fibonacci ile bakıyoruz buna. Fiyat kırk beş seviyesinden döndü. Uzun vadede ne olur diye hedef fiyatı neresi olur derseniz bu Fibonacci bize yardımcı oluyor. doksan yedinin üstünde, yani en son zirvenin üstünde günlük kapanış yapması durumda yüz yirmi dokuz, ardından da çok uzun vade tabi, yani bir yıl ve üzeri vadede yüz seksen bir yüz seksen iki seviyesi hedef fiyat olarak takip edebilir. Umarım faydalı olmuştur. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.